Celalettin Rumi'nin astroloji haritasıyla bitirmek istiyorum. Ve onun doğum haritasında görüyorsunuz. Daha doğrusu ben bunu öncelikle söyleyeyim. Astro Data Bank'tan aldım. Ee, çok üstünde rektifikasyon yapmadım. Ama makul geldi. Bu haritada Koç burcu yükselmekte ve Neptün aşkınlığı ifade eden, maneviyatı ifade eden mütalaaları sonucunda ilahi aşkı buluyor. Ve Yaradan'a olan bu aşkını özellikle Şems-i Tebrizi ile beraber yaptığı karşılıklı mütalaalar sonucunda ortaya çıkartmaya başlıyor. Daha evvelce bir alim, çok öğrencileri var, çok bilgili, kitaplar okuyor ama Şems-i Tebrizi ile karşılaştıktan sonra dersleri de bırakıyor, giyim kuşam tarzı da değişiyor e, ve kitapları da bırakıyor. Artık oradan sonra tamamen kendini okumaya başlıyor. Kendi özüne ulaşmak için astrolojik yedinci evle ifade edilen karşıtlıktan, yani diğer kişiyle bütünleşme temasından istifade ediyor. Aslında yine kendi haritasını gerçekleştiriyor. Haritamızı aşmak denilen bir kavram, haritamızda olmayan bir hale bürünmek değildir. Haritanın dışına çıkmak değildir. Haritamızda olan potansiyelleri maksimum düzeyde gerçekleştirmektir. İdeal yazgımıza ulaşmak işte budur. Ve zamanlamalar olarak baktığınızda Şems ile karşılaşması esnası sekiz Kasım bin iki yüz kırk dört tarihi Satürn var. Sağ köşede görüyorsunuz şu yeşille gösterilen. Satürn gezegeni tam da Güneş'e yakınlaşmak üzere ve haritanın yedinci evinde, yani diğer kişilerle karşılaşma olarak temas, e, tabir edebileceğimiz yedinci evde ve Güneş ve Ay'ın üzerine gelmek üzere, Neptün'e de karşıt açı yapmak üzere çok büyük bir olgunlaşmanın aslında işaretçisi, e, ve bunun diğer kişiler, yani muhataplar vesilesi olacağını işaret ediyor. Yani Hazreti Mevlana'da, Rumi'de olan bu haller önceden zaten programlanmış ve kendini gerçekleştirmesi için de kader ağlarını örüyor. Bu ilerletilmiş haritası yine Şebri, e, Şems-i Tebrizi ile karşılaşma esnasında yine sekiz Kasım bin iki yüz kırk dört ikinci progres harita, ikinci ilerletilmiş harita.
Ay yirmi yedi derece kovada ve kuzey ay düğümüyle birleşiyor. Yani kadersel olarak taahhüt edilenin gerçekleşmeye başladığı bir zaman ve on ikinci evden geçiş yaparken progress ay biz genellikle içe döneriz. Dışarıdan daha içimize dönmeye başlarız ve burada da bu ihtiyacın, çünkü ilerletilmiş ay bizim ihtiyaçlarımızın yönünü gösteriyor. Demek ki bu yönde de programlanmış bir tema var. Önceden hazırlanmış bir sahne. Ve Mevlana'nın e, ilerletilmiş haritasına baktığımız zaman bu kez birincil ilerletme kullandım. Solar Arc yöntemi kullandım. Solar Arc yöntemiyle, birincil ilerletme demeyeyim, yanlış söyledim. Solar Arc yöntemiyle Güney Ay düğümü tam Ay ve Güneş'in üstüne gelmiş ve Uranüs de Ay ve Güneş'in üzerine ilerlemiş durumda. Uranüs aydınlanmayla, farkındalık kazanmayla ve bunu şoklar vesile, vesilesiyle kazanmakla alakalı ve takip eden bir yıl içerisinde Mevlana'nın tam da güneşinin üzerine varmış olacak. Yani ondaki bu aydınlanma hali önceden taahhüt edilmiş durumda. Kader her şeyi hazırlamış. İlerletme teknikleri bize bunu gayet güzel bir şekilde gösteriyor. Ama son söz kişiye ait cüz'i iradesi ya da seçim özgürlüğüyle doğum haritasının potansiyellerini nasıl kullanacağı konusuna kendisi karar veriyor. Ve bunun sonuçları da yine Yaradan'ın takdiriyle ortaya çıkıyor. Burada bir astrolog eğer Mevlana olduğunu bilmese, sıradan bir kişinin haritasını e, okuyor olduğunu düşünelim. E, diyecek ki ilişkilerinizin çok zedeleneceği bir zamandan geçmektesiniz. Bu sizi olgunlaştıracak ama kopmalar, boşanmalar, ayrılıklar vesaireler bu tip şeyler ortaya çıkacak. Bunlar ani beklenmedik bir şekilde olacak. Evet, o da Şems-i Tebrizi ile olan ilişkisinde e, o mütalalardan sonraki bir dönemde bir kopma yaşıyor. Şems bir müddet uzaklaşıyor. Sonra tekrar geri dönüyor. Ama Mevlana'nın özellikle çevresindeki insanların e, Mevlana'da gördüğü büyük değişikliklere e, tepki vermesiyle onun hayatından ikinci ve son kez uzaklaşıyor. Ama üstüne düşen vazifeyi yapmış olarak. Bütün bu ayrılıklar, kopmalar Hazreti Mevlana'nın içerisindeki aşk ateşini daha da körüklüyor ve onun ta mesnevisini yazmasına kadar gidiyor. Velhasılı kelam, Hepimizin de örnekleriyle gördüğü gibi, evet kader var ve kader her zaman için ağlarını örer. Önceden senaryo bellidir. Her şey bizim için hazırlanmıştır. Bu külli irade kapsamına girer. Allah tarafından önceden belirlenmiş olan sistem gayet kesin bir şekilde çalışır. Ona vereceğimiz tepkilerse bizlere aittir. Cüz'i irademiz Allah tarafından bahşedilmiştir. Bizim yaptığımız bu eylemlerin sonucunu takdir etmek yine Allah'ın bileceği iştir. Gayret bizden, tedbir bizden, takdir Allah'tan diyorum. Müsaadeni istiyorum.
Sevgili Öner'e çok